Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii özellikle hem patentsiz ürünler, düşük ayarlı ürünlere karşı Diyarbakır Kuyumcular Odası'nın yürüttüğü çok sıkı çalışmalar var. Peki bu çalışmalar kapsamında hangi adımlar atılıyor? İşte son bilgileri alacağız. Diyarbakır'a uzanıyoruz. Diyarbakır Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Mehmet Yüksel'le bunları konuşacağız. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum, teşekkür ederiz. Selamlarımızı gönderiyoruz.
Diyarbakır'da bir önemli projeniz de özellikle şehre gelen çantacıların odaya gelmesi ve gerekli izinleri aldıktan sonra şehirde kuyumcu esnaflarımıza satış yapmasıydı. Bununla ilgili çalışmalarınız nasıl gidiyor? Yaşanan bir olay var. Onunla ilgili detayları sizden dinlemek isteriz.
Evet Mustafa Bey, gerçekten bizler e, yoruluyorum yani nasıl desen, çünkü bizim şu an sektörün e, enkaz e, şeklinde sorunlarımız var. Bizler altıncı ayımız oldu, hiç durmadan bu e, sorunları çözmeye çalışıyoruz. Hani bunlar paydepey bir şekilde geliyor. Yani böyle te, e, temsil ediyor. E, domina taşları nasıl bırakılıyor? Yani biz bırakıyoruz, gidiyoruz. Yani sorunları çözüp ileriye doğru gidiyoruz. Bunu böyle diyebiliriz. Bunlardan bir tanesi düşük ayarla mücadele. Ama e, yani en önemlisi bence bütün Türkiye'yi e, e, önem saydığımız işte bu düşük ayarla mücadele. Bu konuda Derphane'yle zaten anlaştık ve e, Diyarbakır'a direktmen derphane ve toptancılarımız e, mal geliyor ve toptancılar bu ürünleri komple e, bütün esnafımıza dağıtıyorlar. Bu çok güzel bir çalışma oldu ve bu hemen hemen yüzde seksen, yüzde doksan şu an oturdu. E, bu konuda esnafımız da çok memnun. Bizler de e, memnun kaldık. Yani her şey yolunda gidiyor. E, bir de dışarıdan gelen hani çevre illerde üretim olan illerimizde e, çantacılar geliyor burada. Bu çantacıları da kontrolüne aldık. Ee, birkaç tanesi bizim haberimizin dışında şehre uğrayıp da birkaç tane kuyumcuya uğrayıp anlaşmalı bir şekilde e, şehirden çıkıyordular. Biz bunların peşindeydik ve sürekli onlara uyarı da gönderdik. Bir türlü onları e, ikna edemedik. Yani odaya getiremedik. Çünkü bu çantacılar gelince ilk önce Ayar evine uğratıyor. Ürünlerinden her bir modelden alırız. Raporunu alttan sonra eğer standartlarına uygunsa biz izin belgesi veriyoruz. Buyurun şehre gidin, istediğiniz, e, dilediğiniz esnafa uğrayıp bu ürünlerini satabilirsiniz. Ama ne yazık ki birkaç tanesi bunu e, farklı bir şekilde yapıyordu. Gelmiyordu, odaya uğramıyordu. Hani biz bu kişilerden şüphelendik. Bunda bir mutlaka bir sıkıntı vardır diye odaya gelmiyor. Bir de oluyor. Bu Diyarbakır'da da oluyor, bu İstanbul'da da oluyor. Farklı şehirlerde e, ne yazık ki kötü niyetli insanlar çıkıyor. Ama bu değil ki yani Maraş'ı kötülemedir. Burada mutlaka bunun yanlış anlaşılma e, el vermeyelim. Onu dikkat edelim. E, ben daha önce basında da bunu söylemiştim. E, nerede oluyorsa olsun, benim kardeşim olsun, istersen benim babam olsun, yanlış yapıyorsa mutlaka önüne, üstüne geçmemiz gerekiyor, uyarmamız gerekiyor. Uyarıların sonucu eğer düzelmediyse kesinlikle bunu deşifre etmemiz gerekiyor. Çünkü sektörümüzün geleceği için bu böyle gerekiyor. Biz hiçbir ilin, hiçbir şehrin milliyetçisi değiliz. Biz sektörün milliyetçisiyiz. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Sektör bugün hepimiz sorumluyuz. Bütün odalar sorumludur. Bu konuda hiç yani vazgeçilmeyecek, kabullenmeyecek. En önemlisi yani e, düşük ayardır, düşük ayardır, düşük ayardır. Kontrolsüz bir şekilde ürünlerin önüne geçmemiz gerekiyor. Burada da bütün oda başkanlarına sesleniyorum. Herkese yardım diliyorum ve e, bu kardeşinizin yanında durun. Bu kardeşin projeleri e, yanında durun ve e, sizin de bu konuda bütün şehirlerinizde, ilinizde e, çalışma yapın. Ahlaki olan ne varsa onu e, gündeme getirin. Ahlaki olmayan o tür şeyleri de önüne geçin. Kesinlikle herkes kendi şehrinde, sektöründe bunu yapsa biz bir bütün olarak, Türkiye'mizin bir bütün olarak bunu temizleriz. Ben bugün Diyarbakır'da bu çalışmayı yapıyorum ve yüzde seksen, yüzde doksan rahatlıkla diyebilirim. Her açıkladığım projeyi büyük bir destekle esnafım yanımdadır. Bizim üretim alanımız bir İstanbul, Antep, Kayseri, Maraş, Kahramanmaraş. Bunlar bu konuda daha dikkatli olmalı ve üreticilerin üstünde biraz denetimlerinin artırılmasını talep ediyorum. Ve kendilerine rica ediyorum. Bunu da burada belirtmek istiyorum Mustafa Bey. Bak çok önemli bir konuya değiniyorum. Bir firmanın dokuz yüz on altı ve yirmi iki yazıyor.
Patentlerde. Ama ne yazık ki o ürünün üstünde sadece bu yazıyor. Ama hangi firmaya aittir? O yazılmıyor. dokuz yüz on altı yirmi iki yetersizdir. Benim için patentsizdir bu ürün. O yüzden çoğu Maraş ve İstanbul'da bu ürünler geliyor. Yani bazılarda dokuz yüz on altı yirmi iki sadece yazıyor. Ben de bunu e, bir patent olmadığını, bu ürün kime ait olduğunu biz tespit edemiyoruz. beş yüz seksen beş bir ürünü üstünde yazılması yetersizdir. Herkes kendi patentini vurmalı, ismini vurmalı. Böyle izin verilmeli. Diyarbakır'a gelen çantacıların çoğu beş yüz seksen beş yazıyor ve dokuz yüz on altı yazıyor. Biz bunları uyarıyoruz. Neden böyle diyor? E böyledir. Yıllardır bu böyle gidiyor. Dedim ki öyle bir şey ben kabul etmiyorum. Yani bu ahlaki değildir. Yani ben bu kime ait olduğunu, hangi firmaya ait olduğunu, hangi üreticiye ait olduğunu belli olmadığı zaman biz bunu izin veremeyiz. Bu yanlış yapan kişileri kesinlikle hep birlikte, hep birlikte deşifre edeceğiz. Bu sektörde yer vermeyeceğiz. Biz hiç kimsenin hakkı yok. Bütün sektörün ismini, imajını bozmaya hiç kimsenin hakkı yok. Biz en güzel şeyleri yapacağız ve örnek olacağız inşallah. Teşekkür ederim bu arada. Sağ olun Mustafa Bey, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Kolaylıklar dileriz çalışmalarınızda. Söylediğimiz gibi özellikle Diyarbakır'a uzandık. Önemli konular vardı gündemde ve bu konuları değerlendirdik. Diyarbakır Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Mehmet Yüksel'e bir kez daha verdiği bilgiler için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.